Zincir firmalar tabii ki çok büyüdüler. Zaten bizim onlarla bir kafa tutma gibi bir düşüncemiz yok. Merhaba, ismim Beytullah. Yongacı Kuru Kahve olarak hizmet veriyoruz Bornova'da. Firmamız bin dokuz yüz altmış sekiz yılında rahmetli Muttalip Yongacı Bey'in kurumuyla başladı. Sonra evladı Mustafa Bey ile devam ediyordu. Ben de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında şu an hizmet verdiğimiz firmada çalışmaktayım. Şu an hizmet vermeye devam ediyoruz Bornova'da. E, sattığımız kahveleri Türk kahvesi olarak öğüttükten sonra genelde Türk kültürüne yakın olan e, cezvede yapılıyor kahve. E, bu şekilde bir cezvede yapılır. Tabii bu e, yapan kişinin e, el maharetiyle de çok e, birbiriyle orantılı. Yani iki tane kişinin farklı yaptığı kahveleri farklı lezzetler alabilirsiniz. Daha önceki yıllarda Türk kahvesi olarak hizmet vermekteydik. Fakat yeni, yeni e, nesil diyeyim artık, gençlerimiz biraz Türk kahvesinden e, dünya kahveleri dediğimiz makinalarda yapılan kahvelere yöneldi. Ama bunun yanında tabii e, hala Türk kahvesi olarak da e, yapıyoruz. Kendimiz kavuruyoruz kahvelerimizi çiğ olarak alıp. Türk kahvesi e, şu an top onda bir numarada. Paket yapıyoruz. Paketi işte müşteriyi bekletmemek maksatlı yapıyoruz ama müşterimiz bizim bana taze taze çek dediği oluyor. Yani bir de kahvenin çekildikten sonra bir ömrü var. Tarihi zamanı geçirmemek lazım. Mümkün olduğu kadar taze kullanmak lazım kahveyi. Bir gün dükkanı kapatıyordum. O zaman tabii daha eski zamanlarda, iki binli yıllardaydı. Dükkanı sol tarafındaki kepenki kapatırken genç bir delikanlı arkadaşım Walkman kulaklığı var mı diye sormuştu. Ben de espriyle döndüm, evde var getireyim mi demiştim. Yani <laughs> şu an benim başıma gelen en ilginç soru buydu. Zincir firmalar tabii ki çok büyüdüler. Zaten bizim onlarla bir kafa tutma gibi bir düşüncemiz yok. Biz daha çok işte parakende satış olarak gelen kahvesini iş yeri ya da evinde tüketmek maksatlı ya da hediye maksatlı alıp götürmesi. Burada bence konuşulması gereken kahvenin çekirdeğinin kalitesi, nasıl öğütüldüğü, nerede öğütüldüğü, nasıl paketlendiği. Şu an kahve Sektörü diyeyim artık. Çekirdek olarak biraz daha kaliteler düştü. Şimdi çekirdek çeşidi olarak Arabica ve Robusta çekirdekler var. Genelde benim gözlemlediğim, işte internet ortamında baktığım ürün yelpazesinde, ürün bilgisinde hemen Robusto'yu karıştırmaları ve kalitenin düşük olması. O manada biz Robusta çekirdek satmıyoruz. Hep kullandığımız çekirdeğimiz Arabica. O şekilde yani onların bence sektör olarak bizden farklı bir şeydiler. Kulvardalar, o şekilde söyleyeyim. Bir kahve satıcısı olarak, daha doğrusu kahve sever olarak e, tabii ki benim de top e, onumda Türk kahvesi bir numarada. Ama onun yanında e, tavsiyem e, sadece ve sadece bir çekirdekte kalmamaları lazım. Farklı çekirdeğin lezzetlerin tatlarına bakmak lazım. E, filtre kahve olarak da Kolombiya çekirdeğini kesinlikle tavsiye ederim içmenizi. Bunun yanında Guatemala çekirdeğimiz var. Guatemala çekirdeğini Türk kahvesi olarak e, öğütüp o şekilde e, içmenizi tavsiye ederim. E, bunun yanında tabii çok çeşit çekirdekler var. E, bence e, kahveden vazgeçmeyin derim.